Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Savaştan dönüp yanlarına geldiğinizde size özür beyan edecekler. De ki, özür beyan etmeyin. Size kesinlikle inanmayız. Allah bize sizin durumunuzdan haberler verdi. Bundan sonrası Allah ve Resulü yaptıklarınızı görecektir. Daha sonra da gizliyi ve aşikarı bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O vakit O size neler yapmış olduğunuzu tek tek haber verecektir. Dönüp de yanlarına geldiğinizde kendilerinden yüz çeviresiniz, hesaba çekmekten vazgeçesiniz diye Allah'a yemin edecekler. Siz de onlardan yüz çevirin. Çünkü onlar gerçekten murdar kimselerdir. Yaptıklarının cezası olarak nihayet varacakları yer cehennemdir. Kendilerinden razı olasınız diye size yemin ederler. Eğer siz onlardan razı olursanız şunu bilin ki Allah o fasıklar güruhundan kesinlikle razı olmaz. Bedeviler inkar ve münafıklık bakımından daha beterdirler. Bununla beraber Allah'ın Resulüne indirdiği hükümlerin sınırlarını bilmemeye daha yatkındırlar. Allah alimdir, hakimdir. Bedevilerden kimi de var ki verdiğini angarya sayar ve sizin üzerinize belalar gelmesini bekler. O çirkin belalar kendi başlarına olsun. Allah her şeyi işitendir, bilendir. Yine bedevilerden kimi de vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanır ve harcadığını Allah katında yakınlıklara ve peygamberin dualarını almaya vesile sayar. Gerçekten de bu onlar için bir yakınlıktır. Allah onları rahmeti içine koyacaktır. Şüphesiz ki Allah bağışlayıcıdır ve rahmet edicidir.